Azerbaycan adlı coğrafi ve siyasal bölgenin tarihi hangi dönemlere kadar uzanmaktadır? Bugünkü sınırlarının dışında kalan ve aslında Azerbaycan'a ait olması gereken topraklar var mıdır? Demiş Kubalı olan bir, soyadı Kubalı olan bir arkadaşımız. Belalı konu. Ne desem diyeyim bir ton küfür işiteceğim. Bunu göze alarak girişelim. Azerbaycan diye bir ülke milattan önceden beri var. Yani eski İran tarihinde Azerbaycan ülkesinin adı anılır. Bu Azerbaycan bugünkü Azerbaycan Cumhuriyeti değildir. Onun güneyinde bulunan Tebriz merkezli olan, Tebriz ve Urumiye arasındaki bölgedir. Bir İran'ın bir vilayetidir. Bir İrani halkların yaşadığı bir bölgenin adıdır. Bu bölgeye nasıl Anadolu'ya Türkler geldi, Kürdistan'a, Suriye'ye, Musul'a, Kerkük'e 11. yüzyıl ila 13. yüzyıl arasında Türk göçleri gerçekleşti ve Türk göçlerinden daha önemlisi olmak üzere Türk beyleri bu bölgelere egemen oldular. Yani bir askeri, kültürel, siyasi bir hakimiyet kurdular. Dolayısıyla ortaya Türkleşen Azerbaycan, Azerbaycan Türkleri diye yeni bir kavram ortaya çıktı zannediyorum. 13. ya da 14. yüzyıllardan itibaren. Azerbaycan'ın kuzeyindeki bölge Arran denilen, Arran ve onun sahildeki karşılığının adı neydi? İki bölgedir bugünkü Azerbaycan Cumhuriyeti. Onlar da Türk egemenliğinin altına girdiler ve zaman içinde nüfusun büyük çoğunluğu Türkçe konuşur oldu. Bugün Tebriz'e gittiğiniz zaman, bugün İran Azerbaycan'a gittiğiniz zaman insanların ezici çoğunluğu, tamamına yakını Türk dilli. Yani ana dilleri Türkçe. Aynı şekilde bugünkü Azerbaycan bölgesinde de Türkçe egemen dil haline geldi süreç içinde. Bölge etnik açıdan içinden çıkılamayacak kadar karışıktır. İçinden çıkılamayacak kadar karışıktır. Kafkasya tarihin her aşamasında daima etnik açıdan karışık bir yer olmuştur. Yani bir düzine dilin, farklı dilin yan yana ve iç içe konuşulduğu bir ülke olmuştur. Bu bölge süreç içinde 14. yüzyıldan itibaren ortak dil olarak Türkçeyi benimsedi. Ve bu bölgede konuşulan Türkçe lehçesine de coğrafi yerden dolayı Azerbaycan Türkçesi, Azeri Türkçesi, Acem Türkçesi denilmeye başladı. Üst kültür her zaman bir Acem kültürü olarak kaldı 19. yüzyıla kadar. <clears throat> İnsanlar Bakü'de olsun, Erivan'da olsun, Tebriz'de olsun Farsça şiir yazdılar. Yüksek kültürel faaliyetlerini Farsça yürüttüler. Fakat askeri konularda ve evde ve köyde Türkçe konuştular. Dünyada bunun pek çok örneği var. Evet, Erivan vilayeti de bu Azeri Türkçesinin konuşulduğu <coughs> bölgelerden biriydi. 1828'de Rus yönetimine girdiği tarihlerde Erivan vilayetinin nüfusunun %10 küsuru, belki %20 kadarı kendini Ermeni olarak tanımlayan, Ermenice ve Türkçe konuşan bir halk idi. Aynı şekilde bugünkü Azerbaycan, Arran, Azerbaycan iç tarafı yani batı tarafında yine %10'ları 20'leri bulan bir Ermeni nüfus mevcuttu. <coughs> Aynı şekilde İran'ın Tebriz bölgesinde birazcık daha az, %10'lar civarında bir Ermeni nüfus vardı. Rus yönetimi altında Kuzey Azerbaycan'da, yani bugün Ermenistan ve Azerbaycan Cumhuriyetlerini oluşturan illerde bir coğrafi nüfus ayrışması yaşandı. Yani bir tarafta Türklerin sayısı arttı, bir tarafta Ermenilerin sayısı arttı. Özellikle Türkiye'den feci koşullarda 1828-29'da, tekrar 1890'lı yıllarda ve tekrar 1915-18 yıllarında göçmek zorunda kalan mülteci Ermeniler özellikle Erivan vilayetine ve Erivan vilayetine komşu olan bir takım alanlarda yoğunlaştılar, yerleştiler. Birinci Dünya Harbi'nden sonra uluslararası dengeler gereği ve oluşan demografik yapıdan dolayı bir Ermenistan kurulması gerekliydi ve nitekim Osmanlı Devleti de Azerbaycan Cumhuriyeti'ni kuranlar da Ruslar da bu konuda üç aşağı beş yukarı mutabıktılar. Bir Ermenistan Devleti kuruldu. Bu Ermenistan Devleti'ndeki Türkçe konuşan nüfus çeşitli tedbirlerle ve yöntemlerle azaltıldı ve nihayet 1991 yılında sıfır noktasına indirildi. Bundan çıkaracağım sonuç şudur. Azerbaycan'la Ermenistan'ın tarihi iç içedir. Yüzyıllardan beri iç içedir. Bu yüzyıllar içinde önce Ermeniler, daha önce bölgede önemli bir varlık olan bir krallık sahibi olan Ermeniler sayıca azaldılar, siyasi açıdan, askeri açıdan marjinalleştiler, küçüldüler. Daha sonra 19 ve 20. yüzyılın göçleri nedeniyle sayıları radikal bir şekilde arttı. Ve 100-150 yıllık bir kavga sürecinin sonucunda Türklerden, Müslüman Türklerden coğrafi olarak ayrıştılar. Bu iki ülkenin ebediyen birbirine düşman olarak kalması akla sığmayacak bir saçmalıktır. Bu iki kültür tarih boyunca o coğrafyada iç içe yaşamışlardır. Belli başlı halk şairlerinin hemen hemen hepsi hem Ermenice hem Türkçe hem Farsça saz şiir söylemiştir, halk şiir, türkü söylemiştir. <coughs> Mimarisi olsun, bilimsel şehircilik alanındaki faaliyetleri olsun. Ne bileyim, aklınıza gelebilecek her alanda bu iki kavim o coğrafyada birlikte yaşamışlar. Kavga etmişler, zaman zaman birbirlerini boğazlamışlar. Fakat eşit yoğunlukla birbirleriyle evlenmişler. Kökü Ermeni olup da Azerileşen, kökü Türk olup da Ermenileşen bir hayli insan var. Modern tarih süreci içinde ortaklık etmişler, birlikte senfoni orkestrası kurmuşlar, birlikte satranç şampiyonası düzenlemişler. Bunun yeniden mümkün olabilmesi lazım. Çünkü tek başlarına ve birbirlerine düşman olarak ne kadar götürebilirler bu maçı açık değil bence.
Bugünkü sınırlarının dışında kalan ve aslında Azerbaycan'a ait olması gereken topraklar var mıdır? Aslında ne demek? Yani ne bazda aslında? Aslında Ermenistan'a ait olması gereken ta Erzurum'a, Van'a kadar olan topraklar var. Aslı eğer geçmiş demekse. Aslında bütün Ermenistan ve Azerbaycan adı verilen devletlerin aslında İran'a ait olması gerekir. Çünkü 2000 sene boyunca İran'ın toprakları olmuş orası. Aslında bakarsanız bütün o bölgenin Rusya'ya ait olması gerekir. Çünkü aslında Ruslar buraları medenileştiren, buralara şehir kuran, yol kuran, demir yolu yapan Ruslar. Sovyetler Birliği. <coughs> Yani aslında yarısının da Osmanlı'ya ait olması lazım o toprakların. Çünkü aslında eskiden Osmanlı'ya aitmiş. Bugünkü coğrafi sınırlar jilet keskinliğiyle etnik ayrım üzerine kurulu. Çünkü Azerbaycan'da Ermeni kalmadı, Ermenistan'da Azeri kalmadı. Dolayısıyla <coughs> bir köy nüfusu bir tek Karabağ hariç tutarsak bir kasabanın, köyün, mahallenin nüfusu Ermeni ise orası zaten Ermenistan'a verildi. Türkse zaten Azerbaycan'a verildi. Yani eğer aslındadan kasıt tarihi iddialar değil de bugünkü etnik durumsa, bugünkü etnik durum açısından sınır gayet net. Sovyetler Birliği zamanında yaratılmış bir dizi çözülmez gibi görünen problem var. Her iki ülkenin diğer ülkenin topraklarında birer eksklavı vardı. Yani Ermenistan'a ait olup da Azerbaycan toprakları içinde bulunan kasabalar vardı ve tersi. Bunlar bugün yağmalanmış, boşaltılmış, harabe olarak duran yerler. Karabağ sorunu vardı. Nahçıvan sorunu var. Yani Nahçıvan'la Azerbaycan'ın coğrafi olarak bağlantısının bulunmaması hadisesi. Bunlar aslına bakarsanız bir barış iradesi, bir arada yaşama iradesi olduktan sonra birkaç ay içinde çözülecek problemler.
Yani Zangezur koridoru meselesinin ben çok zor bir mesele olduğunu düşünürdüm eskiden. Geçen 2 ay önce gittim orayı gözümle görme fırsatını buldum. Yahu, yahu. Demiryolu mevcut. Yani Azerbaycan'la Nahçıvan arasındaki demiryolu yer yer kesmişler, üstüne toprak yığmışlar filan ama demiryolu var orada. Üstelik o demiryolu <coughs> Ermenistan'a hiç dokunmadan geçiyor. Yani iki tarafı tel örgüyle örtülü, karayolu bunun altından yahut üstünden köprüyle geçiyor yahut altından tünelle geçiyor. Demiryolu var orada. O demiryolunun yeniden işletilmeye açılması 5 dakikalık bir iş, bir karar meselesi. Yani Karabağ meselesi de çözülmeyecek bir mesele değil iyi niyet olduktan sonra. Ve bu iyi niyet yokluğu ne ölçüde iki ülkenin kendi irrasyonel iç politikalarından kaynaklanıyor, ne ölçüde üçüncü ülkelerin, yani başta Rusya'nın ve daha sonra belki Amerika'nın ve Türkiye'nin, Amerika'nın müttefiki olan Türkiye'nin parmak atması sonucunda bugün vardığı noktaya varıyor. Bunu incelemek lazım.